Beline bağlamış nurdan kemeri, beline bağlamış nurdan kemeri. Görmezsem duramam, yüreğim yanar, yüreğim yanar. İhvan mürşidinden bir doluma, bir sen iç sultanım, bir de bize sun. İhvan mürşidinden bir doluma, bir sen iç sultanım, bir de bize sun. İhvan mürşidini tanır sesinden, İhvan mürşidini tanır sesinden. Bizi mest edendir dostu Muhammed, dostu Muhammed. Nurdan şerbetleri doldur testide, bir sen iç sultanım, bir de bize sun. Nurdan zemzemleri doldur testiden, bir Sen iç sultanım, bir de bize su. Süper TV'ye, ailenizin televizyonuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Allah nasip etti. Bugün de stüdyomuza, televizyonumuza teşrif ettik. Efendim, her zaman diyoruz, nasip, nasipten ötesi yok. Bu akşam da nasip sizlerle birlikteyiz. İnşallah bu akşam programımız güzel geçeceğine eminim inşallah. Dop dolu bir programımız var. Sizler zaten programımızı takip ediyorsunuz. İnşallah bu programı da kaçırmayacağınızı umuyorum. Çünkü çok kıymetli bir konuğum var bu akşam. Sizler zaten kendisini çok yakından tanıyorsunuz. Bu akşam çok önemli konulara inşallah değineceğiz kendisiyle. Ve gerçekten beni kırmayıp buraya kadar geldiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve araştırmacı yazar Emine Şenlikoğlu hanımefendi bu akşam efendim Süper TV'de sizlerle bizlerle birlikte hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Önül kardeşim.
İyisin inşallah.
Hamdolsun bu halimize. Allah bu günlerimizi aratmasın. Bu çok önemli.
Amin, amin. Öncelikle bunu canı gönülden söylüyorum. Gerçekten bu kadar yoğunluğun arasında birçok, biliyorum ki birçok programa da devamlı davet ediliyorsunuz. Birçok programa da seviliyorsunuz tabii, o ayrı bir konu ama sık sık da çıkmıyorsunuz.
Sağ olsunlar.
Onu da biliyorum. Birçok yerden çağrıldığınız halde.
Öyle anlamı yok sık sık çıkmanın.
Onu çok iyi biliyorum ama Almanya'da söz vermiştin <laughs> bize, onu özellikle söyleyelim.
Anlamı yok.
Çünkü seni programa çağıran birçok kişi var.
Evet.
Onların darılmaması adına bunu önceden belirtmiş olayım.
Evet, Allah razı olsun. İyi oldu, evet.
Almanya'da söz vermişti ablamız, demişti inşallah.
Bir yıl önceki sözdür bu. Tabii.
Doğrudur, doğrudur. İyi ki de geldiniz.
Allah razı olsun.
Tekrardan sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, bu akşam her zaman olduğu gibi canlı telefon bağlantıları gerçekleştireceğiz. Ama bu akşamımız çok özel. Bu akşam Emine Şenlikoğlu hanımefendiye sorularınız varsa onları arayıp bu akşam soracaksınız. Bu akşam Emine Hanım'ı burada bulmuşken fazla eser okumayacağım çünkü <laughs> zamanımız çok kıymetli. İnşallah kendisinden bu akşam faydalanacağız. Ama sizler mutlaka telefonlarınızla programımıza katılıp sorularınız varsa Emine Hanım'a sorabilirsiniz diyoruz. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi senin şu hassas yönünü biliyorum ablam.
Evet.
İlahilere karşı Özellikle ilahilerin sözlerine çok aşırı bir şekilde dikkat ediyorsun.
Zıvanadan çıkan ilahiler var ya.
Evet, evet.
Yani akıl sır erecek gibi değil.
<laughs> Doğru diyorsun.
Gerçekten. Yani dinlerken zannedersin ki Allah'ı unutmuş bunu yazan.
Evet.
Bu ilahi yazan Allah'ı unutmuş zannedersin.
Evet.
Öyle ilahiler var.
Ya yani bir nevi hurefe, evet, şirke götürecek.
Öyle ilah, ilahsız ilah mı olur? İlahi mi olur? Öf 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 öf. Tonlarla şirke götüren ilahi.
Peki şöyle yapalım. Hadi, ben senin şu yönünü çok seviyorum. Netsin. Yani neyse onu esirgemeyip söylüyorsun.
Allah razı olsun. Hepimiz öyleyiz. Allah razı olsun.
Demin okuduğum ilahiyi. Peki tek kişilik jüri üyesi olsan bu eserimi, şu an benim okumuş olduğum eseri şöyle bir analiz etmiş olsak neler söylemek istersin?
Şimdi ben kelimelerini tam anlayamadım.
Mesela diyor,
Ama sadece şöyle bir şey. İhvan
tanır sesin.
mürşidini tanır sesinden.
Hı hı.
Net olarak duyduğum bir şey bu.
Doğru.
Ama mürşidi ihvanını tanır sesinden demiyor değil mi?
Yok.
İhvan tanır sesinden, bu doğru bir şey.
Evet.
Ama diğer kelimelerini duyamadım. Nedense böyle bir yankı var.
Senin şu bir de dikkatimi çekmişti. Yine Almanya'da bir televizyon programıma katılmıştınız.
Evet.
O zaman Sevdim Seni Mabuduma da şu söze çok dikkat çekmiştiniz. Mahşerde nebiler bile senden medet,
Tabii ne saçma bir şey. Mahşerde nebiler bile, yani sen peygamberden medet umuyor.
senden medet umar.
Peygamber ama peygamber, ya bu korkunç bir şey.
Evet.
İslam dinini içinden çıkılmaz. Ne yaparsan yap Allah'a yaranamıyorsun. Ne yaparsan yap batıyorsun mesajını verir bu.
Evet.
Peygamber bile peygambere muhtaçsa yandık demektir bu.
Evet.
Çok feci bir kelime o.
Evet. O zaman <clears throat>
Yani dize diyemeyeceğim. Yani berbat. Benim anlayışıma göre. Belki yanılıyorumdur ama benim anladığım akidede bu berbat bir şey.
şimdi şu var Emine Hanım, ben de kendimi eleştirmek babında şunu söyleyeyim. Önceki, yani ilk bu piyasaya çıktığımız dönemlerde, daha doğrusu elimize verilen sözleri okuyup fazla dikkat etmiyorduk.
Kelimelere dikkat edemiyorduk zaten. O vardı, evet, hepimizde vardı.
Evet ama şimdi elimizden geldiği kadar mutlaka dikkat etmeye özen gösteririz ama tabii piyasada da aşırı şekilde ilahi albümleri oldu ve çok böyle sırf hani oldu, çıkarttım.
Tabii, çok önemli. Bir anahtar bilgi vereyim. İlahi, ilaha götürmeli.
Evet.
İlahi ilaha götürür. Senin ilahın kimse ona götürürsün ilahinden. Kime davet ediyorsun?
Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Aslında inşallah bundan sonra tabii eminim ki bizim programımızı birçok sanatçı kardeşlerimiz şu an takip ediyorlar bu programı.
Evet. Aslında ben bir televizyon programında jüriler olsun, ilahiler gözden geçirilsin.
Evet.
Hem halk bilinçlenir, hem ilahi yazanlar bilinçlenir, okuyanlar bilinçlenir.
Evet. Hı hı.
Ama televizyonlarımızda maalesef böyle bir etkinlik olamıyor.
Evet.
Keşke olsa, enfes olur yani.
Ben tabii hassasiyetini önemsiyorum gerçekten.
Allah razı olsun.
Yani çünkü gerçekten önemli.
Teşekkür ediyorum. Tabii.
Hani bir ilahi okuyorsunuz, manası, sözleri ne ifade ediyor?
Evet. Tabii, tabii.
Bilmeden bile insanlar bir şeylerin içerisine girebilir.
Aynen. Evet. Çok saçma sapan sözler var. Yani işin içinden çıkılır gibi değil.
O noktada dikkat etmekte fayda var diyorum.
Evet. İnşallah.
Şimdi sizi bulmuşken tabii soru başlıklarımızı
Buyur.
yönlendirmiş olalım. Telefonlarımız da gelecek. İzleyicilerimiz de sorularını mutlaka soracaktırlar.
Önce sizin sorularınız inşallah.
Önce ben sizi böyle <laughs> yakalamışken sorularımızı sormuş olalım. Ben öncelikle biraz magazinsel gidelim istiyorum. En sevdiğiniz kitap, en sevdiğiniz müzik, en sevdiğiniz liderlerimiz bu bağlamda söyler misiniz?
Buyur. Şimdi en faydalandığım kitap Hekimoğlu İsmail'in İlimler ve Yorumları.
Hı hı.
En ilginç bulduğum kitap Uzay Ayetleri, Celal Yeniçeri'nin Uzay Ayetleri.
Hı hı.
Sürekli olarak mantığımı geliştirdiğim kitaplar da var tabii. Mesela Necip Fazıl'ın Çilesi şiirdir ama insan ufkunu açmaya birebir yoldur yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Böyle. Var tabii daha birçok eserler var.
Birçok eser.
Müziğe gelince ben Türk sanat müziğiyle halk müziğini severim.
Hı.
Fakat müziğe fazla yer vermiyorum.
Evet.
Yani dinime zaman vereyim diye vermiyorum.
Evet. Evet.
Bir de çok fazla dinlemek de caiz değil.
Evet.
Ondan da korkuyorum biraz.
Hı hı.
Ama sevdiğim yönü söylüyorum yani.
Hı hı.
Lidere gelince aşk olsun tabii ki.
Yani sorarken bile diyorsunuz.
Tayyip yaşa tabii yani yaşayan liderlerden soruyorsanız tabii ki Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız.
Evet. Evet.
Dünyada tek olur da bizim gönlümüzde olmaz mı? Tabii ki olur. Onun için lider olarak o.
Peki yani
Bir de toplum önderlerinden bir tane isim söyleyeyim. Malcolm X.
tabii lütfen, lütfen, lütfen.
Çok hayran olduğum bir isimdir. Malcolm X çok hayran olduğum bir isimdir.
Evet.
Evet.
Tabii ki mutlaka siz siyasette de yakından ilgileniyorsunuz. Takip ediyorsunuz daha doğrusu.
Yok fazla siyasette yani biraz böyle göz ucuyla çok fazla zaman veremiyorum.
En azından takip ediyorsunuz. Takip ediyorsunuz.
Çünkü okuyorum, yazıyorum ya, onun da etkisi var.
Evet. Peki konularımızla Biraz bağlantılı olmayabilirim. Bu şu andaki süreci nasıl görüyorsun şey olarak bu kardeşlik sürecine atılan adımlara bu bağlamda söylemek istediğin.
Şimdi öyle bir çağdayız ki, geçmiş çağları da göz önünde bulundurarak söyleyeyim. Hem yanlışlar yürüyor, hem çok güzellikler yürüyor.
Hı hı.
Yanlışlarla doğrular at başı koşuyor yani.
Hı hı.
Ama ona rağmen geçmiş dönemle kıyasladığımızda çok iyi zamandayız.
Evet.
Evet, gerçekten çok iyi zamandayız. Yani bu şaka maka değil.
Evet.
Hiç olmazsa şu anda hiç kimsenin şöyle bir korkusu yok. İşte iktidardaki beni öldürtebilir diye bir korkusu yok.
Evet. Evet.
Veya bir iftira atar, hapse atar diye bir korkusu yok. Yani hapse girecek suç işlerse kişi korkabilecek bir zemin yavaş yavaş.
Evet.
Tabii bu arada kasıtlı olarak iktidarı kötü göstermek için mesela bizim Yakup, neydi Yakup, idama götürülen çocuğun şu anda ismi Yakup Köse gibi kasıtlı hapse atılanlar hariç.
Evet. Hı hı.
O da zaten AK Parti ile alakası olmayan bir şey.
Hı hı.
Ama inşallah bir gün onlar da düzelir. O haksızlıkları yapanlar vicdanlarını dinlerler bir gün.
Yani umutlusunuz.
Evet, tabii ki Allah'a şükürler olsun, umudum gülümsüyor yani.
Evet.
Mutsuz değilim.
Peki sizce Türkiye nasıl, ne durumda ve dünya nereye gidiyor? Tabii malum biliyorsun savaşların şu anda özellikle Müslüman devletlerin üzerinde daha çok etkin bir şekilde
Yani Müslüman devletler demeyeyim de adı Müslüman olan devletler. Müslüman devlet çünkü çok az.
ayıralım diyorsun. Evet.
Saysak bir iki tane anca çıkar yeryüzünde ama
Hı hı.
bir defa çok korkunç bir şey var. Yeni bir ülkede, şu anda ismini hatırlayamayacağım. İslam dini yasak edildi. Hristiyan yönetiminde bir ülke bu.
Angola, Angola.
Angola, buyur, bravo.
Angola.
Yasak edildi. Aslında bütün Hristiyan ülkelerin ayağa kalkması lazım. Düşünün, biz bir inancı yasak etsek dünya ayağa kalkar. Bizim ülkemizde şeytana tapan var ki bu ülke İslam kanunlarıyla yönetilmediği halde.
Evet.
Şeytana tapan var bu ülkede. İneğe tapan 2-3 kişi de olsa yine var.
Her evet.
Ama hiç kimseye yasak yok.
<clears throat>
Senin inancın nasılsa öyle olursun.
Evet, evet.
Ama düşünün, dünyada böyle bir şey var.
%95'i Hristiyan olan çok az, 80 bin Müslüman olduğu bir yer.
Ama tabii Hristiyan, tabii. Evet, evet ama yasaklanmış İslam.
Evet, evet, çok vahim.
Bunun için Müslümanların ayağa kalkması lazım.
Evet.
Hangi ülkede olursa olsun. Hatta bir dernek oluşturmamız lazım. Çünkü oradaki Müslümanlar sesini çıkaramaz.
Bu var ama bunun yanında Türkiye'de çok büyük ilerleme var. Bir aksilik oldu Almanya'da, pasaportumu unutmuşum. Beni nezarete aldılar.
Evet.
Ama benim Türk olduğumu, yani Türkiye'li olduğumu anladıktan sonra inanır mısınız?
Hı.
Emniyet amiri hükmündeki polis 4.
Hı hı. Hı hı.
kattan ta alt kata kadar bizi uğurladı. Yanımda bir arkadaşım daha vardı. Yani siz Türkiye'lisiniz diye.
Hı. Evet.
Bir itibar var. Yani bütün dünyada gerçekten umulmadık bir itibar var.
Evet.
Hatta trafik polisi bizi çevirdi. Ceza verecek. Bir baktı pasaportumuza Türkiye. Hadi dedi, Türkiye'ye saygımız var. Hadi size müsaade edelim.
Evet.
Böylesine bir güzel ilerlemeler de var ama birilerinin gözüne batıyor bu.
Evet.
Düşmanlar mesela her Hristiyan bize düşman değildir. Her ateist bize düşman değildir.
Evet. Evet.
Her Yahudi bize düşman değildir. Ama bizim her inançtan düşmanlarımız vardır.
Evet.
Bunu bilinçli olarak bakar da takiplerimizi daha psikolojik savaş kuralları üzerinden yaparsak vallahi Türkiye'miz çok güzele gidiyor. Hele düşünün ya, bizim şu anda uzayla ilgili televizyon kanalımız var.
Hı hı.
Kaç kişi biliyor bilmiyorum.
Evet.
Değil mi? Ve artık uzaya çıkıyoruz.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Uçak yapıyoruz, tanklarımızı yapıyoruz.
Yani
Ne bileyim yani ülke olarak büyük bir ilerleme var. Ama yanlışlar da yok mu?
evet.
Şikayetlerimiz yok mudur? Temel şikayet.
Evet.
Onlara hiç sayfa açmayalım yani. Ayrı bir şey.
Doğru diyorsun. Peki telefonumuz varmış Emine Hanım. Onu bir alalım, ilk telefonumuzu gerçekleştirelim.
Peki siz bilirsiniz.
Alo.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdurrahman Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Bu akşam araştırmacı yazar Emine Şenlikoğlu hanımefendi ile birlikte
Tabii hoş geldi. Hoş geldi hocam.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız?
Hamdolsun Allah'a. Sağ olun.
Namaz hakkında bir bilgim olacaktı.
namaz hakkında Diyarbakır'dan arıyorsunuz değil mi?
Evet.
Diyarbakır, evet.
Evet.
Buyurun sorun Emine Hanım'a.
Emine ablam, namazın üstüne giderken rüketleri şaşırıyorum.
Namazın üstüne giderken rekatları şaşırıyormuş.
Neden? Sesin genç geliyor. Hayırdır, niye şaşırıyorsun?
Bilmiyorum hocam. Giderken namazlarımı şaşırıyorum, sürelerimi şaşırıyorum.
Evet.
Ama bu önemli bir şey yani, bence anlamam da. Bir doktora görünsen iyi olur. Kansız mısın acaba? Unutkanlık niye? Bunu bir araştır, ben anlamam da.
Bir dalgınlık mı olabilir diyorsun?
İslam işi fıkıha göre unutsan da devam ediyorsun namaza.
Hı hı.
Ama tıbba göresini de araştır bence.
Tamam hocam.
Peki, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet. Yani tabii insanlarımız böyle bir dalgınlıkta yoğun
Evet. Tabii Allah ona müsaade ediyor yani. İnsanın elinde değilse ne yapabilir?
bir reklam aramız var. Ondan sonra birlikteliğimiz devam edecek efendim.
Evet.